Türkiye'nin içinde bulunduğu çarpık düzen, insan hayatına verilmeyen değeri o kadar açık biçimde gösteriyor ki bunu bazen bir jinekolojik muayene koltuğunda yahut bir kamu ihalesinde görebiliyoruz. Aramızda yetişkin kadınlar varsa hemen bileceklerdir. Vajinal ultrasonografik muayenede, yani o koltuğa oturdunuz ve vajinanıza ultrasonla bakılacak. İşte o ultrason probuna başlığa bir kılıf takılır. O kılıf normalde kondomdur. Tek kullanımlık, steril bir şekilde kullanılan kondom hem rutindir, sıradandır bu alanda hem de aynı zamanda doğru olan, sağlıklı olandır. Ülkenin genelinde normalde kondom tercih edilir. Ama bir hastanenin, üstelik bir araştırma eğitim hastanesinin rutini kondom değil, eldiven. Üstelik bu tercihi yapan, satın alımlardan sorumlu olan yetkili kişinin uzmanlık alanı kadın doğum doktorluğu. Neden bahsettiğimi şimdi haberin içinde detaylı biçimde anlatıyorum. Adres Ankara, ülkenin başkenti. Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi gören kadın doğum servisindeki ya da infertilite bölümündeki kadınlara ultrasonografik muayenelerde probun başlığına kondom takılmak yerine eldiven takılıyor ve kadınlar bu şekilde muayene ediliyor. Bu çok ciddi bir sağlık açığı anlamına geliyor. Anlatmaya devam edeceğim ama şu anda gözünüzün önünde beliren sahne size çok aman canım ülkede neler oluyor, bu da bir şey mi şeklinde bir yoruma sebep oluyorsa eğer, işte orada bir durun, şu an şurada bir durun. Çünkü bu sizin yoksunluğa, idare etmeye, umursamazlığa ne kadar alıştırıldığınızı gösteriyordur. Oysa bu doğru değil. Yapılan uygulama bir hayli sağlıksız, çok büyük bir ihmalkarlık. Ne anlama geldiğini az sonra dinlediğinizde zaten anlayacaksınız. Bu parantezi kapatıp şimdi devam ediyorum. Dediğim gibi normalde bu uygulamada kondom tercih edilir. Ancak bahsettiğim hastanede uzunca bir zamandır eldiven tercih ediliyor. Bu bilgi, bu uygulama bana orada tedavi gören bir hastadan geldi. Bir kadın oturuyor vajinal muayene için o koltuğa ve ultrason probuna eldiven takıldığını görüyor. O anda bunu anlamıyor. Bilirsiniz böyle bazen boşluğumuza gelir, görürüz ama anlamayız tam olarak ne olduğunu. Ancak sonra o sahne gözüne garip gelmeye devam ediyor. Takılan eldiven zihninde bir gariplik hissettiriyor ve minik bir araştırma yaptığında zaten fark ediyor ki yapılan şey yanlış. Normalde oraya kondom takılması gerekiyordu ve sonra bana ulaşıyor. Bu bilgiyi, bu deneyimi anlatıyor. Ben de diyorum ki olmaz öyle şey, yanlış görmüş olabilir misiniz acaba? Ama ısrarcı kendisi. Sonra araştırdığımda görüyorum ki evet, oldukça gerçek. Ve bu bir kere iki kere yaşanan münferit bir şey değil. Uzunca bir zamandır hastanenin rutini, yeni Türkiye'nin yeni rutini haline gelmiş durumda.
İhmal edilen, fedakarlığa maruz bırakılan, yoksunlukla sınanan yine kadın oluyor, yine kadınlık oluyor ve çok basit kondomla eldiven arasındaki ücret farkı çok da yüksek olmamasına rağmen hastane kar edebilsin diye, düşürebilsin diye harcamalarını kadının sağlığı hiçe sayılıyor. Şimdi önünüze önce ilk kare geliyor. Bakın burada görüyorsunuz, içeriden gelen bilgilerle ve görsellerle desteklenmiş habere adım adım giriyoruz. İşte ultrason probu başlığı ve ona geçirilmiş bir şeffaf eldiven, poşet eldiven. Ben buna fırıncı eldiveni diyorum. Çünkü gördüğümde ben ilk de bu kareyi, bu fırıncı eldiveni dedim. Bu bildiğimiz fırıncıların ekmek dağıtmak üzere kullandıkları, ellerine geçirdikleri eldiven esnek değil, koruyuculuğu bir kondom kadar değil ama kadın sağlığında bir ekmek kadar anca değeri olduğunu görüyoruz ve bu tercih ediliyor. Bu kullanılmaya başlıyor. Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi hastanelerindeki kadın doğum servisinde ve infertilite bölümündeki ultrasonografik muayenelerde poşet eldiven kullanılmaya başlanıyor. Ve sonra ne oluyor biliyor musunuz? Bu eldivenlerin patladığı fark ediliyor. Ve normal şartlar altında dersiniz ki aa tamam, hatalarını fark ettiler ve hızlıca kondoma dönmüş olmalılar. Ama öyle olmuyor. Şimdi ikinci görsel geliyor. Bir süre sonra bunun patladığını fark ettiklerinde nitril eldivene dönüyor hastane yönetimi. Yine görüyorsunuz şu anda nitril eldiven tercih edilmeye başlanıyor. Poşet eldivenin patladığı fark edildiğinde. Peki nitril eldiven kondomun yerini tutabilir mi? Elbette hayır. Şimdi sizlere bir ses kaydı dinleteceğim. Bu ses kaydı sağlık ürünleri satan bir firmanın yetkilisiyle yapılmış bir görüşme. Kendileri hem farklı türlerde eldivenler satıyorlar hem de kondom satıyorlar hastanelere. Firmanın adını elbette vermeyeceğim. Görüştüğüm, görüştüğüm kişinin adı elbette bende saklı. Sadece söylediklerini dinlemenizi istiyorum sizden. Çünkü zaten anlattıkları her şeyi özetleyecek.
Şimdi prezervatifin üretim amacı genelde zaten vajinal bölgeyle alakalı olduğu için içerisinde bulunan e, kayganlaştırıcı durumu olsun ya da dışında bulunan materyaller veya üretim alanındaki durumlardan kaynaklı olarak muhtemelen e, bir farklılığı olabilir.
Nitril eldivenden bahsediyorum.
Nitril eldiven olmamalı. Nitril zaten petrol bazlı bir ürün olduğu için hani zararlı olacak.
Kondomun korumasıyla nitril eldivenin koruması farklı mı olur?
Farklı olur çünkü zaten kondom steril bir ürün olduğu için paketli bir üründür. Nitril eldivende o sterilizasyon yoktur.
Bu, bu yüzden de uygun olmaz. Neye sebep olabilir peki?
Eldiven emici özellikle olmamalı. Yani probun içerisine geçirmemeli fakat yırtılma durumu meydana gelebilir. Yırtılırsa da e, hoş bir durum olmaz. Çünkü bildiğiniz gibi kondomda kullanılan lateks daha sağlam bir ürün olduğu için esneme payı, payı daha fazla.
Peki bir de şeyler var ya, bu fırıncı eldiveni de diyeceğim, şeffaf eldivenler. Onlar uygun olur mu?
Yani şöyle söyleyeyim, hiçbir eldiven olmaz.
Çok net, öyle değil mi? Hiçbir eldiven olmaz. Ama Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastaneleri Başhekimi ve satın alımlardan sorumlu olan Profesör Doktor Yakup Kumtepe olur diyor. Kendisinin uzmanlığı kadın doğum, üstelik jinekolojik onkoloji, yani kadın hastalıklarının çok daha hassas olduğu bir alan. Uzun yıllar kadın hastalıkları ana bilim dalında başkanlık yapmış bir insandan bahsediyoruz. Kağıt üstünde etikete baktığımızda yetkinliği bir hayli yüksek olan Yakup Kumtepe liyakatsizliğin bir örneği olarak bize kendini resmediyor aslında. Çünkü kendisi bu hastanedeki tüm satın alımlardan sorumlu olan yönetici. Bakın çok güzel bir şey yapmış kendisi. Şimdi başında videonun demiştim ya size, kamu ihalelerine de alımlara baktığımızda da görebiliyoruz diye. Haberin o aşamasına geldik. Döndüm, hastanenin yaptığı satın alımlara baktım. Acaba iddialar gerçek miydi? İçeriden gelen bu görseller de gerçek miydi diye bir kanıt daha aradım ben ve hastanenin satın alımları da bütün gerçeği başka bir yönüyle yeniden ortaya koyuyordu. Şimdi normalde kamu alımlarının açıkça ortaya koyulup e, sergilendiği EKAP diye bir platform var. Kamu ihaleleri, kamu alımlarını görebildiğimiz yer. Ama bunun haricinde Sayın Yakup Kumtepe çok güzel bir şey yapmış. Hastanenin satın alımları için ayrı bir web sitesi açmış. Şeffaflık ilkesine dayanarak. Şu anda ekranda görüyorsunuz zaten bu adresten bir kareyi. Harika. Ve ben döndüm, EKAP'la yetinmedim. Bir de bu adreste arama yaptım. Hastane kondom almış mı diye baktım. Bakılması gereken şey bu çünkü. Ve geriye dönük kayıtlara baktığımda, aradığımda görmektesiniz ki kondom alımı yapılmamış hiçbir şekilde. Ama ne yapılmış? Bol miktarda eldiven alınmış. Eldiven alınmasında elbette bir gariplik yok. Tabii ki hastane bolca eldiven alınacak ama kondom alınmadıysa insan sormadan edemiyor. Yahu içinde hem infertilite bölümü olan hem kadın hastalıkları bölümü olan bir hastane kondom almıyorsa ultrasonografik muayenede ne kullanıyor olabilir? İşte cevabını eldivenler veriyor bize sevgili izleyenler. Kadın sağlığını hiçe sayan, umursamayan ihmalkarlığın bir resmi niteliğinde bu eldivenler. Peki Yakup Kumtepe neden böyle bir tercihte bulunuyor bilmiyoruz. Yine içeriden gelen bilgiler doğruluyor. Her malzeme alımında yapılan listelerin içine kondom koyuluyor. Yani çalışanlar o sorumluluk bilinciyle vazgeçmiyorlar kondom istemekten. Ancak Sayın Kumtepe diyor ki hayır, kondom almıyoruz, eldiven kullanmaya devam edin. Yani işte yeni Türkiye'nin yeni rutini. Eldiven kullanmak ultrasonografik muayenede. Ve bir başka belge daha görüyorsunuz. Bakın yine bu yaşananları belgeleyen görmüş olduğunuz teknik şartname iki bin yirmi dört yılının Ekim ayındaki talep listesinden ilgili hastanenin yaptığı taleplerin içinde ilk sırasında kondom var yine.
Ve istenmiş ama dönüyorsunuz satın alımlara bakıyorsunuz, alınmamış. Yani istenmeye devam ettiğinin ama alınmadığının bir başka kanıtı. Ve bir başka yönünü daha göstereceğim size şimdi. Bu teknik şartnamede yazanları lütfen okuyun siz de. yirmi santim uzunluğunda proba geçirilebilecek uzunlukta olmalı diyor. Prezervatifler orijinal paketlerinde olmalı. Yani tek tek pakette olur bilirsiniz kondomlar. Son kullanma tarihlerinden bahsetmiş. Sonra diyor ki ultrasonografik proba uyumluluk, proba takılan boyun bölgesinin kalın olması. Ve en can alıcı yerlerden biri dokuzuncu maddede yirmi dört bin altı yüz doksan dört sayılı resmi gazetede yayımlanan tıbbi cihaz yönetmeliği kapsamında bulunan ürünler ve C E standartlarından bahsediyor. Yine belirli T S Y, I S O, T Ü gibi standartlardan bahsediyor. Bu kapsamda olması gerekir diyor. Alınmıyor bu kondomlar. Sağlık çalışanları, sorumluluk sahibi kişiler her malzeme talebinde listeye kondomu da ekliyorlar ancak elleri boş dönüyorlar. Ve kendilerini stresli, kendilerini huzursuz hissediyorlar. Neden mi? Yapılan şeyin yanlış olduğunu farkındalar ama gelin bir toparlayalım. Yetkili kişiyi dinledik. Az önce döndük teknik şartnameye de baktık. Ne olabilir? Kondom yerine eldiven kullanılırsa? Bir, kondomlar esnek yapıya sahiptirler. Belli bir elastikiyetleri vardır. Bu da neyi sağlar? Bu da yırtılma gibi, patlama gibi risklerin en aza inmesini sağlar. Siz tıpkı cinsel hayatta olduğu gibi klinik ortamda da o esnekliğe ihtiyaç duyarsınız. Çünkü ultrason başlığına geçirirken yırtılmaması, patlamaması gerekir. Siz belki gözünüzde görmezsiniz ama orada mini minnacık bir delik bile oluşsa önceki hastadan sonraki hastaya bir bulaş riski ortaya çıkar. Eldivenler aynı elastikiyete sahip mi? Hayır. Ya poşet eldiven kullanıldığını gördük biz. Poşet eldiven zaten ne kadar esnek olabilir? Sonra nitrile dönülüyor ama nitril eldiven de bir kondom kadar esnekliğe sahip değil. İkisi bambaşka malzemeler, bambaşka dokular ve dolayısıyla esneklik kabiliyetleri de farklı. Teknik özellikleri tamamen farklı. Yani bir çizik attık esneklikten. İkinci sebep steril olma hali. Kondomlar neydi? Tek tek paketliydi, öyle değil mi? Bir paketi açıyorsunuz, içinden bir tane çıkıyor, kullanıyorsunuz ve atıyorsunuz. Ancak eldivenler öyle mi? Şu anda görüyorsunuz bahsi geçen hastanede açık kutuda yüzlü paketli bu eldivenler havayla temas ediyor, çevreyle temas ediyor, günlerce orada açıkta duruyor. Bir eldiven alırken siz belki diğerine eliniz değiyor ve böyle böyle başka mikropların bulaşmasını da o eldiven yoluyla kadına sebep olabiliyorsunuz.
Üçüncü gerekçe. Uzunluktan bahsediyordu kondomun teknik şartnamesinde, hatırlıyor musunuz? İşte o uzunluğun anlamı ne? Prob başlığının yukarısına kadar çıkabilmesi kondomun, herhangi bir yine taşma sızma gibi bir riski en aza indirmek için. Ama eldivenler aynı uzunluğa sahip mi? Hayır. Hatta ne yapılıyor? Hadi yeri gelmişken onu da söyleyeyim ben size. Orta parmağı kullanılıyor eldivenlerin. Çünkü hem en uzun olan hem de en kalın olan olduğu için. Çünkü o belli bir kalınlık lazım ya işte geçirebilmek adına. Orta parmağı tercih ediyorlar. O geride kalan ikişer ikişer parmakları da düğüm yapıp iyice sıkıyorlar ki dışarıya bir taşma bir sızma olmasın diye. Yani böyle bir yoksunluğa, böyle bir idare etme haline yine kadınlar maruz kalıyor. Ve bir diğer önemli şey de şu, iki malzemenin dokusu tamamen farklı. Yani incelikten, kalınlıktan bahsediyorum, geçirgenlikten, emicilikten bahsediyorum. Acaba o kullanılan eldivenler tıpkı kondomda olduğu gibi emicilik, geçirgenlik özelliklerini güvenli biçimde sağlıyorlar, karşılıyorlar mı? Bu da çok büyük bir başka soru işareti ve çok ciddi bir risk anlamına geliyor. Ne demek oluyor bu riskler? Önceki hastadan bir sonraki hastaya herhangi bir mikrobun bulaşabilmesi demek. Doktordan hastaya, hastadan doktora, havadan sterilizasyon yok ya çünkü. Yani pek çok yolla bir kadındaki herhangi bir mikrobun, belki bir cinsel hastalığın, mantarın, H P V'nin ne geliyorsa aklınıza zincirleme şekilde birbirlerine bulaştırabilmesi anlamına geliyor. Belki o koltuğa siz sağlıklı oturdunuz, hastalık kaparak kalkabilirsiniz. Belki tüp bebek tedavisi için gittiniz, yine aynı şekilde hastalık kaparak kalkabilirsiniz. Yani neresinden tutsanız olmuyor. İşin bir de ultrason başlıklarının temizlenme, dezenfekte edilme aşaması var ki oraya hiç girmiyorum. Ona ayrıca değineceğiz. Hani en başta yine demiştim ya, ya canım ülkede neler oluyor, bu da bir şey mi dediyseniz eğer, şu anda bu ihmalkarlığın ne anlama geldiğini anlamış olmanız gerekiyor. Ben haberi yayınlamadan önce yetkili olan kişiye, Profesör Doktor Yakup Kumtepe'ye bir mail de attım. Böyle böyle iddialar olduğunu ve kendisini de yetkili kişi olarak bir şeyler söyleyip söylemek istemediğini elbette sordum kendisine, ancak hiçbir yanıt alamadım. Eğer bir yanıt gelirse elbette burada yayınlayacağım. Kendisinin söz hakkı saklıdır. Ancak bu haberin devamı olacak. Ne olacak devamı? Uzman doktorlardan bu kez görüş alacağım ben. Ve yaşananların, bu ihmalkarlığın ne anlama geldiğini, olayın ne kadar çarpıcı bir boyutta olduğunu bir de onlardan dinleyeceğiz. Ancak kapatırken ben sizden unutmamanızı istiyorum. Bu kabul edilemezdir. Bir standardı varken bu işin, o standardın dışına çıkmak halk sağlığını riske atmak anlamına gelir. Aile yılından bahsediyoruz, kadınlıktan gümbür gümbür biliyorsunuz annelik özelinde bahsedilirken belki de anne olmak için o infertilite kliniğine giden kadınların hastalık kapma riskiyle karşı karşıya olduğundan bahsediyoruz. Güvenin olmadığı bir noktada kimse anne olamaz her şeyden önce, ama zaten anneliğe gelene kadar önce insan olmaktan bahsetmek gerekiyor.
Paranın önüne geçilmemesi gerekiyor pek çok konuda, sağlık ve insan hakları bağlamında. Çünkü burada belli ki başka şeyler gözetiliyor. Kar amacı gözetiliyor insan sağlığından önce. Umuyorum buraya kadar izlemişsinizdir. Ben Burcu Durmuşoğlu, bağımsız gazeteciyim. Abone olarak kanalıma hem kendinizi bu görünmeyen haberlerden haberdar edebilirsiniz. Bağımsız haberciliğin özgürlüğüyle hayatınızı farkındalıkla yaşamak üzere bilgi edinebilirsiniz. Hem de belki çevrenizle paylaşır, bu yaşananların e, duyulmasına katkı sağlayabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Belki katıl butonuna tıklayıp teşekkür de edebilirsiniz bana. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.